Herkese merhabalar. Kazananlar TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kim Bilir yarışması yapacağız. Ve hemen yanımızda Esra Hanım var. Önce onu bir tanıyalım. Merhabalar Esra Hanım, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim, sağ olun siz.
Bizler de iyiyiz, teşekkür ederim. Sizi kısaca bir tanıyalım.
Mersin'de yaşıyorum, 32 yaşındayım, dekorasyon işiyle ilgileniyorum.
Çok güzel, harika. Başarılarınızın devamını diliyorum. Yarışmanın formatını sizlere anlatmak istiyorum. İlk iki sorumuz baraj sorusu. İkinci soruyu sorduktan sonra çekilebilirsiniz, devam edebilirsiniz. Daha sonrasında ise 3, 4, 5, 6 ve 7. sorularda son soruya kadar sizler birilerini arayacaksınız. Kime güveniyorsanız artık, çünkü Kim Bilir yarışması. İnsanları arayacaksınız, onlara soru soracağız ve her soruda devam mı etmek istiyorsunuz yoksa pes mi etmek istiyorsunuz diye sizlere soracağım. Hazırsanız başlayalım. 100 TL değerindeki birinci soruyu soruyorum. Bu bir baraj sorusudur, bilginiz olsun. Hangisi genellikle altın, gümüş gibi elementlerden yapılan ve bileğe süs için takılan halkaya verilen addır? A. Bilezik, B. Küpe, C. Gerdanlık, D. Kolye.
A. Bilezik.
Evet Esra Hanım, doğru bildiniz. 100 TL para ödülünü kazandınız. Hemen ikinci soruya da geçmek istiyorum. 200 TL değerindeki ikinci soru, yani son baraj sorumuzu da sizlere söyleyeyim. Hasbihal ne demektir? Gürültülü, B. Geçmiş, C. Sohbet, D. Özlem.
C. Sohbet.
Harikaydınız. 200 TL değerindeki para ödülünü de kazandınız. Şimdi asıl üçüncü soruya geçeceğim ve orada da kim bilir diye size soruyu soracağım. Sizler de arayacaksınız. Güvendiğiniz biri var mı?
Var tabii. Çevremde birkaç arkadaşımı ararım.
Tamamdır. Çekilmek mi istiyorsunuz yoksa devam mı etmek istiyorsunuz Esra Hanım?
Devam edelim.
Tamam, harika. O zaman devam ediyoruz ve 300 TL değerindeki üçüncü soruyu sizlere soruyorum. Daha sonra da rehberinizden birini arayacaksınız ve onlara da bu soruyu ileteceğiz. 300 TL değerindeki üçüncü sorumuz, halı saha maçlarında hangisi genellikle görülmez? A. Köşe vuruşu, B. Taç atışı, C. Serbest vuruş, D. Penaltı. Hadi bir arayalım bakalım kimler bilir.
Aa,
<laughs> Ha, bu arada önce sizin cevabınızı öğreneyim.
halı saha maçında hangisi görülmez?
Evet, halı saha maçlarında hangisi genellikle görülmez? A. Köşe vuruşu, B. Taç atışı, C. Serbest vuruş, D. Penaltı.
B. Taç atışı. Yanılmıyorsam.
Evet, siz doğru bildiniz. Fakat önemli olan telefondaki kişinin de doğru bilmesi.
Bunda bir erkek arkadaşımı arayayım.
Arayın bakalım. <laughs> Ben şöyle hemen kağıdı size doğru çevireceğim. Ve şöyle uzatıyorum.
Futbolla çok yakın temasta bulunan bir arkadaşımı arıyorum.
Tamamdır.
Kral!
Erkancığım, çok hızlı sana bir soru yönelteceğim. Bir yarışmadayım.
Yarışmadasın.
Evet.
Hayırdır, kim milyoner olmak ister falan mı?
Soruyorum sorumu hızlıca.
Hadi sor.
Halı saha maçlarında hangisi genellikle görülmez? A. Köşe vuruşu. B. Taç atışı. C. Serbest <laughs> Taç.
Taç.
Son kararın değil mi?
Son kararım.
Tamam canım, teşekkürler.
Kazandık mı?
<laughs> Evet.
Gerçekten sizi ve arkadaşınızı tebrik ediyorum. Üçüncü soruyu, yani kim bilir sorusunu da geçtiniz. 300 TL değerindeki para ödülünü de kazandınız. Devam mı etmek istiyorsunuz yoksa pes etmek istiyor musunuz?
Devam edelim.
Evet, dördüncü soruya, yani 400 TL değerindeki para ödülüne geçebiliriz. Tevrat ve Kur'an-ı Kerim'de anlatılan Firavun hikayelerine göre Mısır'a musallat olan hayvanlar arasında hangisi yoktur? A. Çekirgeler, B. Sinekler, C. Kargalar, D. Kurbağalar.
C. Kargalar. Bunu kim bilir acaba?
Harikasınız. Bu soruyu doğru bildiniz ama telefondaki kişi bilebilir mi?
Aa, bunu kim bilir? Bir bakalım.
Canlı mı?
Alo.
Alo.
Süleyman merhaba, müsait miydin?
Merhaba, müsaitim Esra. Nasılsın?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Teşekkür ederim.
Çok vaktini almadan bir yarışma sorusu soracağım sana.
Tabii ki sorabilirsin.
Tevrat ve Kur'an-ı Kerim'de anlatılan Firavun hikayelerine göre Mısır'a musallat olan hayvanlar arasında hangisi yoktur? Çekirgeler, sinekler, kargalar, kurbağalar.
Bence kurbağalar.
Emin misin?
Yani %70 hislerim öyle diyor. Bilmiyorum. Çok bilgi sahibi değilim ama ben olsam onu seçerdim.
Çekirge, sinek, karga, kurbağa.
Ben kurbağa derdim.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Çünkü o iklime uygun bir hayvan değil yani. Orada kurbağa çok olduğunu düşünmüyorum.
Ha, tamam, tamam. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz.
Şey mi? Tamam, sonra görüşürüz. Hadi bay bay.
Bay bay.
<laughs> Gerçekten
Süleyman yaktın beni.
Süleyman çok fena yaktın Esra'yı. Yani Esra Hanım bitti şu an. Esra Hanım, siz doğru cevabı verdiniz. Ama seçtiğiniz arkadaşınız maalesef ki yanlış cevap verdi. Bu arada doğru cevap kargalardı. C şıkkıydı. Yarışmaya katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
400 TL değerindeki de para ödülü maalesef ki kaybettiniz. İlerleyen hayatınızda başarılar hep sizin olsun.
Sağ olun, sizin de öyle. Çok teşekkürler. Keyifliydi.
Hoşça kalın. Sağ olun. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorumlarda buluşmayı unutmayalım arkadaşlar. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.